Dostlarım selamlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Dark Blue'da Towny oynuyoruz. Arkadaşlar hemen videomuza da tekrardan geri geldik. Bu sunucunun adı dark blue nokta com. Tanıtım aslında değil aslında, bu sunucunun tanıtım videosu çekildi. Biz bu sunucuya başlayacağız arkadaşlar. Nasıl başlayacağız? Yayınlarda olsun, olsun, burada olsun. Hani video çekeceğiz, oyun oynayacağız, eğlenmemize şey. Ama Towny'de değil, Box P V'si de açılacak. Box P V'den Box P V'sinden oynayacağız. Arkadaşlar ben hızlıca başlamak istiyorum, ayıptır söylemesi. Çünkü neden mi? Hızlıca gelişip bu sunucuda güzel güzel paralar kazanmayı istiyorum. Hele ki buradan iyi bir para kazanabilir miyiz? Kazanabiliriz bu arada. Hani hiçbir şey imkansız değildir bu arada. <laughs> Yani bunu demek istiyorum güzel bir sözdür kendi açıkçası. Ee, birazcık yavaş yavaş başladım ama gelişeceğiz yani. Nasıl başladım? Kimin sayesinde başladım? Vallahi bir anda sunucu karşıma çıktı. Ben Towny sunucusuna başlamayı düşünüyordum. Karşıma bir Towny sunucusu çıktı. Ben dedim değerlendirmemiz lazım dedim. Ve direktcecik hemencecik başlamış bulunuyorum. Şunları bir koyacağım. Hani ihtiyacıma ne varsa ihtiyacıma onları alacağım. İhtiyacıma göre alacağım işte kısacası. Bir saniyeciğim hemen. Şeker kamışları hepsi zaten şimdi bana yarayacaklar. Ve bir de şey düşünüyorum açıkçası. Buğday tohumlarıyla buğday. Ama yerimizi genişlettikten sonra düşünüyorum. Açıkçası şunları bir kıracağım. Hani genişliğini fazlasıyla yapmak istiyorum biraz da. Paramız on sekiz K yeterince var. Yetmez zaten gideriz madende, madende kasılırız. Buralar zaten hızlıca gelişiyor. Su bu var diye. Bak büyüsünler ki bize hemencik yapalım. bir, iki, üç. Ya açıkçası saymayı fazla düşünmüyorum, anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Ya beni birazcık anlayın. Ee, işte demek yani sunucu bir anda başlama kararı aldım bu arada. Yani sunucuya başladım, yayın açtım hatta bu sunucuda ama video çekmeyi düşünmedim aslında. Yayınlarda oynarım dedim. Eğlence için. Maksat eğlenelim. Ee, yayın açtık. Vallahi hiç izlenmedi dedim. Aga bu biz değil de dedim. Bizmişiz. Ana yemek yiyor. Ana <laughs> buga bak. Neyse biz şimdi bu su kovalarımızı alalım. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Toprak kazalım birazcık. Hani yakınımızda toprak yok zaten. Toprakları hemen çalır çutur alalım. Ki yerleştireceğiz arkadaşlar. Nasıl yerleştireceğiz? Vahşi doğaymışız. Kral senden birazcık alalım ya. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videoyu şimdi saat kaça çekiyorum biliyor musunuz? Saat yedi otuz yedide çekiyorum. sekiz, sekiz buçukta dokuz gibi bu videoyu da yayınlayacağız bu arada. Ondan birazcık hızlı olmam lazım. İşimizi hızlıca yapalım ki videomuzu size erkenden verelim.
Tak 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 tak. Bu arada sunucu harbiden çok güzel. Zaten videonun sonlarına doğru sizlere göstereceğim lobisini olsun olsun bu olsun. Hani videoda da içinde yani lobiye de gideceğiz, oraya gideceğiz, spawn'a gideceğiz. Gideceğiz yani, <laughs> göstereceğim, merak etmeyin. Sadece dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diğer bölüm kaç like'da gelsin? Hani iyi izlenirse yirmi like'da gelsin. Ortalama izlenirse de yirmi on on beş like'a da kabulüm arkadaşlar. Sadece sizin desteğinizi merak ediyorum. Hani isterseniz like atın atmayın, önemli değil aslında. Sizin sadece tek amacım ne biliyor musunuz? Sunucu oynansın aga. Hani sunucu emeği, bak bu sunucuya bilmem kaç kez, kaç ay, kaç yıl, kaç yıl abartı da kaç ay emek verilmiş, belki yıldır da bu arada. Neyse, kaç ay emek verilmiş diyelim biz. Kaç ay emek verilmiş ve bu sunucu şu anda on on bir oynanıyor, on iki oynanıyor, on üç oynanıyor. Hani benim oynadığım zamanlar hep on on iki oynuyor. Hani gerek yok zaten, bu sunucunun YouTuber'ları da var. Hey yo YouTuber'lar, size sesleniyorum, size sesleniyorum. Sunucuya adam alın. Adam alından kastım maksat şu. Adam getirin sunucuya ki sunucu harbiden hak eden bir sunucu. A, hani adı da güzel bu arada, Dark Blue. Sunucunun zaten sitesi olsun olsun bu olsun her şeyi aşağıda bulabilirsiniz. Sunucunun bütün bilgileri işte dediğim gibi bütün hepsi açıklama kısmında olacaktır. Veya yorumları da bir anda koyabilirim. İstediğiniz yerden bakın. Sunucunun Discord'da dediğim gibi sunucunun Discord'dan da aktif olabilirsiniz. Zaten güncellemeler olsun bu olsun şu olsun her şeyini paylaşıyorlar Discord'unda da. Yani mis gibi işte, gidin eğlenin yani, anladın mı? Maksat eğlenmek arkadaşlar. Keyif çıkarın bu oyundan. Ve zaten yani bu sunucu da keyif çıkaracak bir sunucu. Hani öyle laf atılacak bir sunucu değil yani bana göre. Bana göre ama size göre belki farklıdır. Bilemeyiz. Şimdiciğimize. Buranın altında su var değil mi? Bu böyle gelecek. Tak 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 tak. Değil mi? Bir geldi, iki geldi. Şuraya da gelecek. Ay. Buraya geliyorsun değil mi lan? Buraya geliyor, buraya buraya. Ha biz böyle bir bir yapıyoruz da. Tık geldin. Tık geldin. Şöyle vur. Bak çıkıyor da. Ama biz bunu daha da hızlandıracağız. Hani base'de A F K olsun. Base'de A F K'lık mı? Hani her şeyi yapacağız ya. Şu an fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ama biz üstesinden ne geliyorsa yapacağımıza emin olun ki yapacağım yani. Sadece izleyin. Maksat izlemek, eğlenmek. Şöyle. Love X Power iki yüz iki yüz falan dedi. Yetenek. Yetenek toplamışız. Maksat çığımıza. Neyse şu anda birazcık hızlandırabilirsem hızlandırayım. Yani videoyu da neyse ya, izleyin ya. Doğaçlama videosun. Vallahi uğraşmak istesem <laughs> şu an uğraşırım da gerek yok. Videoyu yetiştireceğiz. Birazcık hızlı olalım. Yani zaten, zaten bu videonun maksat şeyi gelişmek. Sadece şu bu videoda şu an üst kata çıkalım. Hani görün yani ne yapıyoruz, ne yapıyoruz sunucunun, ne yapıyoruz, ne ediyoruz falan filan cart. Görün diye yani.
Tamam. bir sekiz dokuz oynuyormuş gibi hareketler yapıyorum ya, ben de var ya manyağım. <laughs> Yapıyoruz ama ya. Nasıl bir manyaksak. Şimdi ee, aralara hangisini aralara koyuyorduk? Bak karıştı. Şimdi şuralar böyle olacak. Aynen. Ha, bir iki yer yapalım. Size de göstereyim. Sonra birazcık sunucudan sizlere bahsedeceğim. İlk bölümü yapalım mı direkt o zaman? Kıyımıza. Şuradaki sularımızı alalım. Nereden çıkabiliriz? Şöyle çıkabiliriz. Tak tak. Ya buralar gelişecek. Şu anda böyle görüyorsunuz. Zaten size sonra kuş bakışı olarak da videonun izlemesi olarak da koyarım. Sunucunun ilk hali böyle. Ay sunucunun ilk hali böyle diyorum. <laughs> Eee abo bozduk lan. Sistemi bozduk aga. Neyse biz <laughs> Allah'ım nasıl beceriksiziz ya. Koymayın buraları. E, yanarız. Şimdi şunları birazcık koyacağım. Bir de, aa su yok muydu lan? Şurada su vardı. Bakın direkt taşmış mesela, altın yirmi külçesi aldık. Bir de slash sat deyince satılıyor normalde ama altın satılmıyor diye biliyorum. Aynen, altın satılmıyor ama mesela satalım bunu. Şeker kamışı satalım. Bak satıldı direkt tak. Ya sunucunun sistemi güzel. Vallahi de güzel, billahi de güzel. Ben beğeniyorum yani. Sunucuya gelip oynayabilirsiniz. Hmm, buraya da güzel bir şey yapalım. Buraya da ev yapalım ya. Şu dört taneyle gidelim hemen. Şuraya yeniden yapak. üç taneyle. Tamam. Sonra biz şak şak diye burada gidiyoruz. Ha birazcık hızlı büyüsün de. Tamam. Şunları koy. Şöyle tak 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 çek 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 çek. Çek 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 çek. Toprağımız yine yok ya biz. <laughs> Toprak toplaya toplaya bitmeyecek. Neyse ee, hani şu anda şöyle bir göstereyim isterseniz. Hani altımız böyle altı. Şöyle. Ben buralar büyüyecek, burada geleceğiz falan filan işte. Altı böyle.
Üstü de böyle yapacağız. Hani hayırlısı. Bilmem kaç kat olacak bu. Burada başladı ya. Şu an biz ikinci kattayız diyelim. üç, dört, beş, altı, yedi olarak gidecek. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demiyorum. Demiyorum, demiyorum, demiyorum. Bakın size hemencik slash spawn deyip sizlere spawn'da göstermek istiyorum. Bu arada spawn dedikten sonra hareket etmeyin. Bak böyle hareket ederseniz, aa, normalde ışınlamaması lazımdı. Neyse hemencik geliyorsunuz, şunları ben şöyle koyayım. Hani envanterimiz boşalsın. Şöyle yapalım. Beceri görevlisi, beceri görevlisi nedir? Birbirinden farklı on beş mesleği tamamlayarak ödül ve yetenekler bla bla ödül ve yetenekleri kazanabilirsiniz diyor. Oduncu, moduncu, tarımcılık. Hani bunlar yaptıktan sonra hediyeler, bak madencilikte dokuzuncu sıradayım, tarımcılıkta altı. Bak sıralamada diyor bu arada. Hani sunucu harbiden güzel. Silahsız, evcilleştirme, kılıç. Sunucu güzel arkadaşlar. Harbiden de güzel yani. Bak Kral Astay ne diyor? Önderliğe özel aboneliklerimiz, aboneliklerle kontas. Bunları da hepsini siteden alabilirsiniz. Bakın iki yüz elli T L, yüz seksen T L. Bla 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 her şeyden var. Ama setler de güzel yani. Ondan sonra Yüce Adonis, bilgi, kaptan, ihale, rütbe falan filan mısı. Bütün kasalar var. Kasaların zaten şeyde efsane kasası çok güzel bir şey ya. Baksanıza. <laughs> İşte, işte bunların hepsini ee, sunucunun sitesinden alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Sunucu harbiden de güzel. Buradan zaten slash R T P deyince de random bir yere gidiyorsunuz buraya tıklayıp beş saniye hareket etmemek şartıyla. Sunucunun lobisi de güzel. Yani sunucunun hani ayıptır söylemesi harbi her şey de güzel. Bak kısa yoldan her yere gidebiliyormuşuz <laughs> mesela. Neyse işte. Ee, e, kısacası sunucu harbiden çok güzel bir sunucu. Gelmek isteyenler gelebilir. Buyurun bekleriz o zaman. Ne diyelim? Kanalımıza abone olmayı, tekrardan abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay.